Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin köşeye sıkıştı. Birleşmiş Milletler'de Türkiye dahil 43 ülkeden Çin'e Doğu Türkistan'a erişim çağrısı. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu 43 ülke Birleşmiş Milletler'de Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türklerine ve diğer Müslüman topluma baskı ve şiddet uygulamakla suçlanan Çin'e, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri ve bağımsız gözlemcilerin bölgeye derhal ve engelsiz ziyaretine izin vermesi çağrısı yaptı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun insan hakları konularını ele alan 3. komitesinde 43 ülke ortak açıklama yaparak Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerinden endişe duyduğunu belirtti. Güvenilir raporların 1 milyondan fazla kişinin keyfi gözaltına alındığı siyasi eğitim kamplarının varlığına işaret ettiğine dikkat çekilen açıklamada işkence, insanlık dışı ve aşağılayıcı muamele, zorla kısırlaştırma, cinsel şiddet, çocukların zorla ailelerinden koparıldığını belgeleyen raporlarında sayısının arttığı ifade edildi. Uygurların ve diğer toplumun orantısız şekilde gözetlenmeye devam ettiği kaydedilen açıklamada, Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türklerine ve diğer Müslüman topluma baskı ve şiddet uygulamakla suçlanan Çin'e, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri ve bağımsız gözlemcilerin bölgeye engelsiz erişim izni verilmesi çağrısında bulunuldu. Açıklamada Çin'e uluslararası yükümlülüklerini yerine getirme ve insan haklarına saygı gösterme çağrısı da yapıldı. Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası örgütler kampların incelenmeye açılması çağrılarını yenilerken Çin hükümeti söz konusu suçlamaları reddediyor ve Birleşmiş Milletler yetkililerinin doğrudan bilgi almak amacıyla bölgede serbestçe inceleme yapma talebine ise sürekli olarak geri çeviriyor. Universal Electronics Uygur işçileri işten çıkardı. Bir grup ABD senatörü, ABD merkezli elektronik üreticisi olan Universal Electronics'e bir mektup göndererek şirketin Çin'deki fabrikalarında Uygurları çalıştırıp çalıştırmadığı konusunda bir cevap istedi. Arizona merkezli Universal Electronics şirketi birkaç hafta önce Reuters'e Çin'in Qinghu ve Guangxi şehirlerindeki fabrikalarında Doğu Türkistan'dan getirilip çalıştırılan 365 Uygur işçi olduğunu ifade etmişti.
Amerika'nın Sesi Vivo'nun haberine göre mektup Senato Dış İlişkileri Komitesi Başkanı Bob Menendez ve Senato üyeleri Marco Rubio ve Jeff Merkley tarafından imzalandı. Şirketin CEO'suna yazılan mektupta şirketin Uygurları zorla çalıştırdığı, şirketin Doğu Türkistan'daki soykırıma doğrudan karıştığından endişe duydukları ve Çinli yetkililerin Uygurları bastırmak için uzun süredir zorla çalıştırma politikasını uyguladığı belirtildi. Mektupta yine ABD Dışişleri Bakanlığı'nın 2021 İnsan Kaçakçılığı raporunda açıklanan Çin'in Doğu Türkistan'daki tutuklular üzerinde uyguladığı insan ticareti, cinsel taciz, fiziksel işkence, zorla kısırlaştırma, köle işçilik gibi durumlar belirtiliyor. Senatörler mektubunda ayrıca ABD şirketlerine Çin'in Uygurları zorla çalıştırma yoluyla üretilen mallara karşı dikkatli olmaya çağırıyor. Universal Electronics şirketinin sözcüsü Vivo'ya yaptığı açıklamada şirketin geçen hafta Uygur işçileri işten çıkardığını, Uygur işçileri işe alan kurumla temasını kestiğini ve mektupta yapılan önerilerle işbirliği yapmayı umduğunu bildirdi. ABD'li yetkiliden Çin'e sert tavır. ABD'li eski NATO Büyükelçisi Nicholas Burns, ABD Senatosu Dış İlişkiler Komitesi'nde ABD'nin Çin Büyükelçiliği'nin adaylığıyla ilgili yaptığı konuşmada Çin'e karşı sert bir tavır sergiledi. Reuters'ın haberine göre ABD Başkanı Joe Biden'ın Çin'deki Büyükelçiliği için seçtiği aday Nicholas Burns'in çarşamba günü Senato toplantısında Çin'le ilişkiler konusunda sert bir tavır alarak Doğu Türkistan'daki soykırıma, Tibet ve Tayvan'daki Hong Kong'daki insan hakları ihlallerine son verilmesi çağrısında bulundu. Burns, Çin'i ABD'nin en tehlikeli rakibi olarak nitelendirdi ve Çin'in yalnızca mümkün olan en düşük nükleer tehdidi sağlama taahhüdünü kabul ettiğini ve Washington'un ekonomik bir bariyer oluşturmak için Avrupa'daki ve başka yerlerdeki müttefikleriyle birlikte çalışması gerektiğini belirtti. Burns yine Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki katliamı, Tibet'teki baskı eylemleri, Hong Kong'un özerkliğini ve özgürlüğünü bastırması, Tayvan'a zorbalık girişiminde bulunması haksızlıktır ve bu durdurulmalıdır ifadelerine yer verdi. 65 yaşındaki profesyonel diplomat ve eski NATO ABD Büyükelçisi Burns, Washington'un Tayvan'a yönelik mevcut tek Çin politikasına bağlı kalınmasının doğru olduğunu, ancak Çin'in mevcut durumu hiçe sayan eylemlere karşı çıkma hakkına sahip olduğunu da bildirdi. Burns ayrıca Çinliler çok kaba ve anlamsız davranıyorlar. Bu tavırlarından dolayı muhalefeti kendilerine karşı kışkırtıyorlar. ABD'nin gücünü kimse küçümsememeli fakat Çin tehdidini de aynı şekilde küçümsememek gerektiğini düşünüyorum ifadelerini kullanırken, fakat araştırmamız gerekiyor. Virüsün tam olarak nasıl ortaya çıktığını bilmiyoruz. Bununla ilgili birkaç teori var. Çinliler bu soruları cevaplamak zorundadır dedi.
Bilgilere göre Burns insan hakları sorunları nedeniyle olimpiyatları boykot çağrılarına doğrudan yanıt vermemişti. Ancak olimpiyat konusunda şunları söyledi. Biz açıkçası Amerikalı sporcuların düşüncelerini dile getirebilmelerine ve istediklerini medyaya dilediği zaman söyleyebilmelerinden emin olmak istiyoruz. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin bunu gerçekleştireceğini umuyorum ve inanıyorum dedi. Washington'daki Çin Büyükelçiliği şu ana kadar Burns'in yorumlarına henüz yanıt vermedi. Burns'in her iki parti üyelerinin kolayca onayını ve desteğini alması bekleniyor. Hatta komitenin kıdemli üyelerinden Jim Risch, bence Çin Büyükelçiliğine Burns atanmalı yorumunu yaptı. Üniversitelerdeki Çin etkisi artıyor. ABD Temsilciler Meclisi'nin üyesi Cumhuriyetçi Mike Gallagher, Çin'in ABD üniversitelerindeki etkisini azaltmak için 5 maddeli bir plan taslağı önerdi. Amerika merkezli üniversiteler haber ağına göre Mike Gallagher, ABD üniversitelerini Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki yeni soğuk savaşının en önemli savaş alanlarından biri olarak nitelendirdi. Gallagher, Wisconsin Yasama Meclisi'nde üniversiteler ve teknoloji üzerine bir tanıklık oturumunda yaptığı konuşmada ABD üniversitelerinin Çin'le tehlikeli bir işbirliği düzeyine ulaştığını kaydederek mevcut durum sürdürülebilir değil ve bizim gibi büyük bir ülkenin en büyük düşmanımızın etkisinden kurtulması gerekiyor. Amerikan üniversiteleri kendi devleti tarafında mı duruyor yoksa soykırıma girişen, yaşam biçimimizi mahvetmeyi amaçlayan komünist bir rejim yanında mı duruyor? Buna karar vermesi gerekiyor. Asla aynı fikire kapılmamalı ve Çin gibi yüksek teknolojiyi kullanarak gözetim yoluna gitmemeliyiz ifadelerine yer verdi. Mike Gallagher ayrıca üniversite yetkililerinin Çin yatırımına dayandığını, bu nedenle onların kararlarının da hükümetin etkisi altında kaldığını belirterek biz her iki partinin üyelerinin katılımıyla ülke çapında Konfüçyüs enstitülerini yasakladık. Ancak bazı üniversiteler federal yasak düzeninde kurtulmak için sadece okullarındaki Konfüçyüs Enstitüsü'nün isimlerini değiştirerek faaliyetlerini sürdürüyorlar. Bu üniversiteler çeşitli isimler altında Çinli komünistlerden para ve hediyeler almaya devam ediyor dedi. Kongre üyesi Mike Gallagher konuşmasında Amerikan üniversitelerinde bu duruma son vermek için öncelikle okulların finansman sorunları ele alınmalı, yeni yasa ve yönetmelikleri yürürlüğe koymalı ve Çinli öğrencilerin hassas araştırma projelerine katılım konusunun düzenlenmesini içeren 5 maddeli plan taslağını tanıttı. Gallagher son olarak Çin'in Uygurlara yönelik soykırımına ilişkin Çin'in bu inanılmaz eylemi yapmasını engellemenin yolu ekonomik kaynaklarını kesmektir. ABD üniversiteleri Çin'le işbirliğini askıya almalı, ulusal, eyalet ve yerel emeklilik fonlarını Çinli şirketlerden çekmelidir dedi.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.